Merhaba sevgili arkadaşlar. 30. bölümle karşınızdayım. Dile kolay 30 bölüm oldu, sizlerle birlikteyiz. Ama nihayet boğumlamanın sonuna geldik. Her harfimizin nereden çıktığını tek tek gördük. Ve sırada son harfimiz var. H sesi. H sesi nasıl çıkıyor? Evet, bir etüt edelim bakalım hep birlikte. H nasıl çıkıyor? H. H ünsüzü, değil mi? Sürtünmeli ama tonsuz olarak. Dilin doğal bir biçimde ortaya doğru yükselmesi, dudakların hareketsiz, çenenin gevşek ve açık kalmasıyla gırtlaktan çıkan havayla şekilleniyor. Tıpkı A'da olduğu gibi değil mi? H, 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 H. Evet. H, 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 Ho, H, Hu, Hü. Tekrar edelim. H, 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 Ho, H, Hu, Hü. Evet sevgili arkadaşlar, 70. sayfamızda alıştırmalarımız var. O alıştırmalara hep birlikte bakalım bakalım. Ben mantarımı aldım elime. Hakime hakem, hakeme hakim gerek. Hakime hakem, hakeme hakim gerek. Halam halhallarla halkaları, halatları hallaça verdi. Halam halhallarla halkaları, halatları hallaça verdi. Devam ediyorum. Hayraboğlu Hamamzade Hamit ile Hayrettin'in hanımı Harputlu Halide, has undan hamur açıp Halaskar Yazi'de hasta alayından müteakit Hamurkar Hüsnü Hayrettin ile halası Hayrünisa Hanım'ın hem hayretine sebep oldu hem de hayranlığını kazanıp hayır duasını aldı. Hayrabolulu Hamamzade Hamit ile Hayrettin'in hanımı Harputlu Halide, has undan hamur açıp Halaskar Gazi Hassa alayından müteakit Hamurkar Hüsnü Hayrettin ile halası Hayrünisa Hanım'ın hem hayretine sebep oldu hem de hayranlığını kazanıp hayır duasını aldı. Evet sevgili arkadaşlar, H sesiyle yapacağımız alıştırmalar bugün bu kadar. 70. sayfada başka alıştırmalar var. O alıştırmaları siz kendi başınıza yapabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, boğumlamanın sonuna geldik dedim. H sesiyle en sonuncu harfimize de bakmış olduk. Böylelikle her sesin, her harfin nasıl çıktığını öğrenmiş olduk. Ama işimiz bitti mi? Hayır. Asıl işimiz işte şimdi başlıyor. Bunlar bizim küçük anahtarlarımızda şimdi büyük kapıları açmak için bu küçük anahtarları tek tek kullanarak diksiyon derslerimize başlayacağız. Yani güzel konuşma derslerimize. Önümüzdeki ders diksiyona giriş yapacağız. Evet sevgili arkadaşlar, Türkçemizin ayrıntıları bitmiyor. O kadar yoğun ki Türkçemiz çok güzel bir dil. İyi konuşabilmek, hakkını verebilmek de ancak bu derslerle mümkün olabilecek. Evet sevgili arkadaşlar, önümüzdeki derse kadar sevgiyle, sağlıcakla kalın.